Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Spider oynayacağız. Spider'daki amacımız örümceğe yakalanmadan evden kaçmak arkadaşlar. Spider e, Roblox ilk defa oynuyorum. Evet arkadaşlar, şu an masanın başında toplandık. Bakalım kime gelecek örümcek. Ben şu sarı saçlı kızım arkadaşlar bu arada. Bana gel, bana gel. <gasps> Beni soktu arkadaşlar. İnanmıyorum. Arkadaşlar ne yapacağız? Bilmiyorum. Şu an bir amcayla konuşuyoruz. Evet. Amca diyor ki ben bir gidip bakayım diyor. Sesler geliyor diyor. Evet, orman görüşü. Ay. O ses neydi diyor. Ha, şimdi ben bir bakayım diyor. Sen burada bekle diyor. Gidiyor. Ay gidiyor. Koş diyor. <gasps> Öldü. Arkadaşlar amcamız öldü. Ben koşuyorum. Evet, böyle bir evdeyiz. Yardım almalıyım. Evet, örümceğim. Ben örümceğim. Evet arkadaşlar, şu an bizi bekletiyor birkaç saniye. Oyundakiler gelmek için bekliyorum. Çok güzel bir örümcek oldum. Ah. Heyecan müzikleri. Evet arkadaşlar, bilmiyorum.
Arkadaşlar. Bu ne oldu? Seni de yiyeyim. Ih. Neyse seni yemeyeyim. Sen iyi bir kızsın. Gidiyorum ben. Umarım siz de yani e, örümcek olduğunuzda bana saldırmazsınız. Açtım. Hemen kapıyı açıyorum arkadaşlar. Açtım. Giriyorum. İlk defa oynuyorum. Cidden heyecanlıyım. Ee, yukarı çıkacağım. Ben bilmez miyim? O fake'i ben yapıyordum. Lütfen sen yapma. Dur, kamufle. Yukarıda başka biri var mı arkadaşlar? Bakın şimdi pusu kuracağım. Şuraya. Şundan koydum. Buradan yakın, yakalansınlar. Sonra bir tane buraya koyacağım. <gasps> Ya! Kurtardı. Ben bir daha kuracağım. Arkadaşlar bu sefer cidden kurtaramazsınız. Arkadaşlarınızı kurtaramayacaksınız. Bekliyorum burada. Anladınız mı? Aa, dur, orada biri var. Hadi gel avıma gel. Gel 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 hadi. Hadi gel. Niye gelmiyorsun? Al. Ben sana gelirim o zaman. Neredesiniz? Size bir şey yapmayacağım. Gelin gelin, vallahi bir şey yapmayacağım. Arkadaşlar, buradaki şey nerede? Benden hiç güzel bir örümcek olmaz arkadaşlar. Bir kişiyi yedim. Kesin herkes arkada. Bak herkes kesin burada. Şurayı mı açmışlar yoksa? Açmamışlar. Herkes nerede arkadaşlar? Buldum. Bak bu sefer bu sefer ikiniz de bana kaçamazsınız. Al, al sana. Al, al. Ya nasıl? Ya nasıl? Ama ben seni...
Ama seni yiyordum. Bak bak fake atıyorlar arkadaşlar bana. Siz kimsiniz de fake kralına acaba böyle şeyler yapıyorsunuz? Fake reisiyim anladın mı ben? Geleceğim, hepinizi yiyeceğim. Bak kapı sesleri duyuyorum. Yukarıdalar. Kesin yukarıdalar. Ben geldim. Bir dakika. Gelin gelin lan buraya. Gel. Hayır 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 yiyeceğim seni. Full yiyeceğim. Arkadaşlar örümcek çok cidden çok yavaş koşuyor. Hı, bu sefer kaçamazsınız. Hadi ye hepsini. Evet senin seni ben niye yiyemiyorum acaba? Sen kim oluyorsun? Ha? Evet arkadaşlar bir kişinin daha yedim ama dört dakikaları kaldı. Kesinlikle ben kazanacağım. He he çak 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 gel. Gel buraya. Üstüne atlayacağım. Çatıda şöyle bir şey görseniz ne yapardınız arkadaşlar? Açıklar mısınız? Neyse ben bir gideyim. Diğerlerini bir öldüreyim en iyisi. Evet. Ölüyorsun. Öldün. Şu anda üç kişi öldürmüş sayılıyorum. Arkadaşlar o geldiğinde şimdi onu yiyeceğim. O kırmızı saçlı kız niye oradan çıkmıyor acaba? Kırmızı gel gel. Gel annene gel annene. Gel yavrum gel gel. Sana sıcak çorba <laughs> ısıttım. Gel gel. Gel kuzum gel. Lan nereye girmiş? Aa, ki ki ki. Ha, ki ki ki. Ya ama bu sürekli kurtuluyor ya. Bana ne? Şu an ikimiz de durduk.
<laughs> Ya bu ne ya? Ya bu nasıl bir fake ya? Toprak ananın güçlü kolları, şarkılarla eğlendi. <laughs> Gel hadi gel hadi gel, kıyamam. Aa, şarkı geldi ağzıma. Gel hadi gel hadi gel. Benim olanı bana ver. Benim olan senin etin, tamam mı? Anlıyor musun? Seni yiyeceğim. Neyse ben bunu bırakıyorum. Zaten az saniyeleri kaldı. Kaçamayacaklar. Şimdi bir tane kız vardı. Onu bulacağım. Bak, bak gel gel hadi gel hadi. Ha, gelmiyor arkadaşlar. Bilerek gel. <laughs> Cama yaslandı. Hadi gel. Evet, karşılıklı baş e, böyle şey yapıyoruz. Aa, ki ki ki. Aa, ki. <laughs> Tamam ya, şaka yaptım, seni yemeyeceğim. Bana bu kadar fake kurdun ya. Biraz evin içine girsin arkadaşlar. Onu bekliyorum. <gasps> Gel gel, seni yiyebilirim ama. Gel hadi hadi. Hadi gel annene gel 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 yavrum gel. Arkadaşlar bu arada e, ilk defa oynamama şans olarak kendim örümcek oldum. Öleceksiniz. Hadi bakalım örümceklerin gücünü gösterelim. Örümcek gücü, örümcek gücü, örümcek gücü, örümcek gücü. Biz örümceçler olarak ikiye ayrılırız. Soğukkanlı örümcekler, sıcakkanlı örümcekler. Ama ben hangisiyim biliyor musunuz? Soğukkanlıyım, yani hepinizi yiyeceğim. Evet, artık hiç şansınız kalmadı. Hepiniz gideceksiniz. Oyunda kimse kalmadı mı? Bir dakika, biz e, bir kızla bizim bir alakamız vardı. O kız nerede? Bana fake atan kız. O kızı ben bulup yakalamak istiyorum. Aa, maç bitti. Evet arkadaşlar, bugünkü Roblox oyunumuzun sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz like atın ki ben de beğendiğinizi anlayayım ve başka Roblox videoları da çekeyim. Bye bye.